Kız bu Ali bu kadar parayı nasıl verdi?
Senin yaptığın gibi abla. Hani sen Mustafa abiden para almak için boşanını buluyorsun ya. E demek ki Esma abla da Ali'nin boşanını buldu.
Kız Esma! Çık haydi bir görelim.
Ay çok güzel olmuşsun.
Maşallah maşallah. Ne kadar güzel oldun kız. Bu boncuklar ne kadar güzel yakıştı.
Gerçekten olmuş mu?
Vallahi çok güzel olmuşsun.
Ay maşallah maşallah. İnanmaysan git de aynaya bak. Su gibisin kız, su gibi.
Ay niye böyle oluyor anlamadım ben. Elim ayağım titriyor.
Titrer titrer. Sevdalık böyle bir şey.
Bir de sen Ali'yi gör.
Ya.
Ya böyle oturup kalkay, oturup kalkay. <laughs> Kız dön bakayım bu fırfırlar, boncuklar, taşlar ne kadar güzel ya.
Oldu mu? Ha? Oldu mu?
Sen şunu bir tak bir de öyle bakalım.
Eyvallah kardeşim.
Tahir, ne diyorsun?
Yani.
Olmadı mı lan? Bol mu geldi yoksa?
Yani. Ulan seneye de gelsin. Üzülme.
Lan bol oldu değil mi ya? Bol oldu. Emanet gibi durdu, emanet.
Oğlum bir dur hemen celallenme, kafa yapayım seninle. Çok güzel oldu. Cuk oturdu üzerine.
Bu zaten alırken bunun fiyatını gördü. Böyle bir diye oturdu içine. Ama bu ses geldi ya.
Ya olur mu öyle şey? Ya zaten bir kere oluyor. Ben parasında pulunda değilim abi. Oldu mu olmadı mı? Bana bir şey söyleyin. Oldu mu olmadı mı?
Devrem oldu. Çok da güzel oldu.
Şş, bak. Öylesine söylemiyorsunuz değil mi? Oldu.
Oh Masay.
Ula biz bunu bir pataklayalım. Aklı başına gelir.
İlk önce ben vuracağım ağzının ortasına bir tane. Yüzüme vurmayın da.
Ha dünden razı.
Ula şu an bu her şeye razı, her şeye.
Tertip öyle deme. Gülme komşuna.
Tahir.
Hadi inşallah inşallah.
Oo, baba. Ula oldu, oldu da bırak artık da.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hazırsanız hadi nikahımızı kıyalım da.
Baba, bir şey demedin.
Ya sen bana baba dedin ya. Ben daha ne diyeyim sana?
Öpsene oğlum babanın elini ya.
Öpeyim baba.
Hadi gidelim, hadi gidelim Esma Hanım. Daha fazla bekletmeyelim da. Hadi.
Haydi.
Hadi bak.
Haydi. Öp ula.
Baba, ula güzel hamle. Aferin.
Benimkini öpeceksin.
Öpeyim.
Yürü. Yürü.
Lan geri zekalısı ya.
Ben önden gideyim.
Alisi kurban olayım. Hadi, hadi.
Hadi gel, gel hadi.
Allah bunu nasıl polis ettiler ya?
Yandı, yandı.
Ay maşallah maşallah benim güzel kızıma. Allah nazarlardan saklasın.
Oldu mu?
Oldu oldu. O dalyanda gideyim mi? Tahir'in arkadaşı olduğuna göre gididir.
Diyor.
Ah iyi. <laughs> Canım benim. Oo.
Kınayı da gelinlikle mi yapsaydık?
Ay ne var canım? Bu elbise de ne kadar güzel oldu. Hem zaten giyeceksin ne dubacele.
Ay yok abla ondan değil de.
Esma ablacığım, vallahi çok güzel oldun.
Ay maşallah maşallah sanki böyle bir yüzün aydınlandı ya. Ay gibi parlay. Tı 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 maşallah.
Sayenizde.
Estağfurullah.
Öyle tabii. Yani ben nikah masasına oturur, imzayı atar kalkarız diye düşünüyordum.
He. Öyle mi düşünüydün Emice'min kızı? E biz ne olacaktık?
Ya sizsiz olur mu? Tabii ki siz de olacaktınız ama yani bu kadar zahmete.
Ablacığım, hiç ciddiye alma. Duygusallaştı ya saçmalay.
İyi ki varsınız. Keşke annem de olsaydı.
E tamam canım, şimdi sen ne yaptın ya? Bak sakın ağlama şimdi, zaten içeride ağlatacağız.
Sen kendine bak abla. Birazdan koy verecek gibisin.
Sen kendine baksana. Senin de gözlerin yaşlandı. Bak tamam, tek laf edeni vururum ha. Ay makyajım akacak. Çok güzel oldu. Böyle ışıl ışıl parlay.
Her şey çok güzel olacak vallahi.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.